Kuantum mekaniğinin karmaşık ve şaşırtıcı dünyası hem bilim insanlarının hem de meraklı izleyicilerin ilgisini çeken büyüleyici bir alandır. Bu alanın en meşhur paradokslarından biri olan Schrödinger'in kedisi, gözle görülemeyen olasılıklar ve belirsizlik üzerine kurulmuş bir düşünce deneyidir. 1935 yılında Erwin Schrödinger tarafından ortaya atılan bu deney, klasik mantığın ötesinde bir gerçeklik sunarak kuantum durumların süperpozisyon halinde olabileceğini göstermektedir. Videomuzda bu ünlü paradoksu detaylarıyla inceleyerek kuantum mekaniğinin hem teorik hem de felsefi boyutlarını konuşacağız. KuantumMekaniği, atom altı parçacıkların davranışlarını açıklamak için geliştirilmiş modern fiziğin temel taşlarından biridir. Bu teoriye göre parçacıklar belirli bir konumda ya da belirli bir hızda olmak yerine bir dizi olasılık dağılımı içinde var olurlar. Bu durum, süperpozisyon adı verilen ve parçacığın aynı anda birden fazla durumda bulunabilmesini ifade eden bir kavramla özetlenir. Richard Feynman bu konudaki açıklamalarında "Doğa bizi şaşırtmaktan asla vazgeçmez" diyerek kuantum dünyasının ne kadar belirsiz ve şaşırtıcı olduğunu vurgulamıştır. Schrödinger'in düşünce deneyinde ise kedinin hem ölü hem de diri olma olasılığı kuantum süperpozisyon kavramının makroskopik bir örneği olarak sunulur. Bu deney hem bilimsel hem de felsefi tartışmalara yol açarak gözlemci etkisi ve ölçüm problemi gibi konuların merkezine yerleşmiştir. 1935 yılında Schrödinger tarafından ortaya atılan bu düşünce deneyinde kapalı bir kutu içine bir kedi, radyoaktif bir element ve bir zehir mekanizması yerleştirilir. Kuantum teorisinin öngördüğü gibi radyoaktif element belirli bir süre sonunda bozunabilir ya da bozunmayabilir. Fakat bu belirsizlik kutu açılmadan kedinin durumunu belirleyemez. Yani kutu kapalıyken kedi hem ölü hem de diri bir süperpozisyonda bulunmaktadır. Schrödinger bu durumu klasik mantığın yetersiz kaldığı bir alıntı olarak sunar ve ölçüm kavramının ne kadar temel soruları beraberinde getirdiğini gösterir. Bu paradoks sadece kuantum mekaniğinin ötesinde gerçeklik algımızı da sorgulatır. Eğer mikroskobik düzeyde parçacıklar bu şekilde davranabiliyorsa, makroskobik dünyamızda da benzer belirsizlikler olasılık dahilinde mi işler? İşte tam da bu soru, bilim insanlarını ve felsefecileri yıllardır tartışmaya itmiştir. Schrödinger'in düşünce deneyi, kuantum mekaniğinin yorumlanmasında farklı yaklaşımların ortaya çıkmasına neden olmuştur. Örneğin, Kopenhag yorumu ölçüm yapıldığında süperpozisyonun çöktüğünü ve sistemin tek bir duruma indirgenerek gözlemlendiğini savunur.
Buna karşın çoklu dünya yorumu tüm olasılıkların paralel evrenlerde gerçekleştiğini ileri sürerek kedinin hem ölü hem de diri olma durumunun aynı anda var olabileceğini iddia eder. Akademik literatürde bu tartışmalar kuantum ölçüm probleminin ötesine geçerek bilginin doğası, gözlemcinin rolü ve gerçekliğin yapısı gibi temel sorulara da ışık tutmaktadır. Özellikle decoherence yani kuantum uyumsuzluğu teorisi, makroskopik sistemlerde süperpozisyonun nasıl ortadan kalktığını açıklamaya çalışır ve Schrödinger'in kedisi paradoksunun çözümüne yönelik önemli ipuçları sunar. Bu teoriler, izleyicilere bilimin ilerleyişinde nasıl sürekli olarak yeni paradigmaların geliştirildiğini ve tartışıldığını gözler önüne seriyor. Schrödinger'in kedisi, bilim dünyasının ötesine geçerek popüler kültürde de önemli bir yer edinmiştir. Filmlerden kitaplara, çizgi romanlardan internet memlerine kadar birçok alanda referans verilen bu paradoks, modern dünyada belirsizlik ve çoklu olasılıkların sembolü haline gelmiştir. Sosyal medya platformlarında sıkça karşımıza çıkan bu imge, genç nesillerin kuantum mekaniği ile ilk tanışmalarında ilgi çekici bir kapı aralaması sağlamaktadır. Özellikle akademik çalışmaların basitleştirilmiş yorumları ve popüler bilim içerikleri bu karmaşık teorileri daha geniş kitlelere ulaştırmada önemli rol oynamıştır. Bu sayede izleyiciler hem eğlenceli hem de bilgilendirici içeriklerle evrenin en temel prensiplerine dair meraklarını giderebilmekte ve aynı zamanda bilimin ne kadar çekici olabileceğini deneyimleyebilmektedir. Schrödinger'in kedisi sadece bir bilimsel paradoks değil, aynı zamanda felsefi düşüncenin de merkezinde yer alan bir konudur. Bu düşünce deneyinin ortaya koyduğu sorular, gerçeklik nedir, gözlemci nedir ve ölçüm problemi gerçekten ne anlama gelir gibi derin soruları beraberinde getirir. Bu noktada kuantum mekaniği ile klasik felsefe arasında kurulan köprü hem bilginin sınırlarını hem de evrenin doğasını yeniden değerlendirmemizi sağlar. Felsefi perspektiften bakıldığında bu deney deterministik yani belirlenmiş evren anlayışına karşı olasılıksal, rastlantısal evren görüşünü savunur. Böylece izleyiciler sadece bilimsel değil, aynı zamanda düşünsel bir yolculuğa da çıkarak evrenin işleyişine dair farklı bakış açılarını keşfetme fırsatı bulur. Günümüzde kuantum mekaniğinin teorik temelleri modern teknolojinin de gelişimine ilham kaynağı olmuştur. Kuantum bilgisayarlar, süperpozisyon ve dolaşıklık, entanglement gibi kavramların pratik uygulamaları üzerine çalışmalarıyla Schrödinger'in kedisi deneyinin felsefi ve bilimsel temellerini somut hale getirmektedir. Bu alanda yapılan araştırmalar, teknolojinin geleceğini şekillendirecek önemli adımlar olarak görülmektedir. Örneğin, kuantum bilgi kuramı üzerine yapılan çalışmalar, verilerin güvenliğini sağlamak ve hesaplama gücünü artırmak amacıyla yeni yöntemler geliştirmektedir.
Bu bağlamda Schrödinger'in kedisi gibi paradoksal durumlar modern teknolojik uygulamalarda bile karşımıza çıkan olasılıkların ve belirsizliklerin altını çizmektedir. Schrödinger'in kedisi sadece bir bilimsel düşünce deneyi değil, aynı zamanda hayatı ve gerçekliği algılama biçimimize dair derin bir sorgulamadır. Belki de gündelik yaşamın içinde bir mesajın okunup okunmadığı, bir kararın alınıp alınmadığı anlarda biz de kendi kuantum kutumuzu yaşıyoruzdur. Gerçeklik bazen gözlemleyene kadar şekillenmiyor. Belirsizlikle yaşamak zor ama bir o kadar da heyecan verici. Kuantum dünyasının bu karmaşık ama büyüleyici doğası aslında bizi her gün etkiliyor, fark etmesek bile. Bu videoda birlikte evrenin görünmeyen yüzüne kısa bir yolculuk yaptık. Şimdi sıra sizde. Hiç düşündünüz mü, sizin hayatınızda kutunun içindeki kedi neyi temsil ediyor? Gözlemleyene kadar askıda kalan hangi kararlar, hangi olasılıklar var? Yorumlarda paylaşın, sizin kutunuzun içindeki gerçeklik ne olabilir?